Hepinize merhabalar arkadaşlar. Seçkin Okur, Seçerek Okur kanalımızdan herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Yıldırım Beyazıt ve Timur arasında dönen Çubuk Ovası Meydan Savaşı, yani Ankara Meydan Savaşı diyebiliriz. Timur'la Yıldırım Beyazıt'ın karşılaştığı, iki dünya devinin karşılaştığı savaşı anlatacağız. İyi seyirler dilerim. Bu arada bu sefer haritada anlatacağız arkadaşlar. Haritada anlatmak da bir ayrı keyifli oluyor. Görebilirsiniz, haritalar doğru düzgün ayarladım. Görüyorsunuz zaten buradaki hangi şeyler olduklarını, devlet olduklarını görebilirsiniz zaten. Anlamadıysanız buraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada map chart'ı kullanıyorum arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Sultan Yıldırım Beyazıt bir Anadolu seferine başlamıştı. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Benim bu videoyu ayrı yapmamın sebebi Yıldırım Beyazıt videosunun ben çok uzamasını istemiyorum. Timur videosunu Timur'u anlatsaydım bayağı bir ayrıntı olurdu. Çünkü 25 dakika falan sürerdi. Benim anlatmam 10 dakika, yani Yıldırım Beyazıt'ın hayatı kadar sürerdi. O yüzden ayrı yapmak istedim ve iyi seyirler dilerim. Yıldırım Beyazıt Anadolu seferinden dönmüştü. Neredeyse tüm beylikleri bu sefer son vermişti ve hedefine ulaşmıştı. Anadolu'ya hakim olmak istiyordu ve büyük şeyini atlatmıştı Anadolu'nun. Anadolu seferinin dönüşünde düşündüğünü yapmıştı Beyazıt. Yorgun ordusunu bir süre dinlendirdikten sonra Konstantinopolis'i dördüncü kez kuşatmıştı. Yani İstanbul'u dördüncü kez kuşatmıştı. Yıl 1400'dü. 1391'de, 1395'te, 1397'de ve 1400, yani dördüncü kuşatmasını 1400 yılında yapıyordu. Bizans halkı son 9 yılda bu 4 kuşatmayı 9 yıla sığdırdı ve Bizans halkı 4 kez görmüştü Yıldırım Beyazıt 9 yıl içerisinde. Hem de her seferinde daha güçlü ve daha şiddetli bir şekilde. İmparator Manuel II. Palaiologos, o zamanki Bizans İmparatorluğu hükümdarı, sen nasıl inatçı bir adamsın diyordu artık. Yani dördüncü kuşatma ve hepsi neredeyse bir yıl erteleniyordu. Ve tam İstanbul düşecekken bir sıkıntı çıkıyor ve engelleniyordu adeta Yıldırım Beyazıt'ın. Hiç pes etmez, hiç vazgeçmez misin diyordu içinden. Belki de amacı buydu Yıldırım Beyazıt'ın. Düşmanının gözünü korkutmak, sabır ve inatçılığıyla sonunda ona diz çöktürmek. Her zamanki yaptığı gibi Avrupa devletlerine yaptı, Haçlı seferinde Haçlılara yaptı, her zamanki gibi.
Sabır ve inatçılığıyla sonunda da ona diz çöktürmek. Ama bu sefer de olmamıştı. Yıldırım Beyazıt artık çok sinirlenmiş, çok hiddetlenmişti. Dedi ki artık ne sıkıntısı var? Bu İstanbul düşecek, tam bir tehlike geliyor. Ama başka bir tehlike zuhur etmişti Osmanlı için. Doğuda günden güne yükselen, yıldan yıla güçlenen bir Türk devleti Osmanlı için büyük bir tehlike oluşturmaya başlamıştı. Tıpkı bir zamanlar Anadolu Selçuklulara korku salan Moğollular. Devletin ismi Timur Devleti olarak biliniyordu ve büyük hükümdar Timur gerçekten de köken olarak Moğollulara dayanıyordu. Moğol kökenli Barlas boyundan geliyordu Timur. Bu boy yüzyıllar içinde iyice Türkleşmiş ve Türk-Fars ortak kültürünün etkisinde Doğu dünyasına egemen olmuştu. Kendini hem Türkoğlu Türk hem de Cengiz Han'ın varisi olarak tanıyordu bu güçlü hükümdar. Pek çok kişi ona Timur Lenk ya da Aksak Timur. Yani Aksak Timur demelerinin nedeni topal olmasıdır arkadaşlar. Bacağından yaralanmış olmasıdır. Yani topal ayağına rağmen at sırtında destanlar yazıyordu ama tıpkı Yıldırım Beyazıt gibi kimsecikler önünde duramıyor ve devleti güçlendikçe gururu da kabarıyordu onun Yıldırım Beyazıt gibi. Hindistan'da Anadolu sınırlarına kadar dev bir coğrafyayı fethetmişti Timur. Türklük ve İslam adına nice savaşlar vermiş ve 1370 yılında kurduğu devletini kısa zamanda Doğu dünyasının en güçlü devleti yapmayı gerçekten de başarmıştı. İşte bu tehdit Osmanlı'nın İstanbul'u almasına neden oldu. Tam İstanbul düşüyordu ki Timur'un hareket ettiği haberi alındı. Aslında uzun bir süredir mektuplaşıyorlardı. Ve savaşın çıkmasının sebebi aslında Karamanoğullarıydı. Karamanoğulları itaat altına olmuş olsa da Karamanoğlu hala akıllı durmuyor. Osmanlı'nın düşmanlarıyla düşmanlık yapmaya devam ediyordu. Ve bu gerçekten artık Yıldırım Beyazıt'ı öyle bir yormuştu ki. Ama Yıldırım Beyazıt yine de affetmişti. İlk önce Timur bir mektup gönderdi. Ve bu mektup dostaneydi, çok dostaneydi. Ama bu mektup giderken Karamanoğlu tarafından ele geçirildi ve Karamanoğlu hiç kimseye vermedi. Bu mektubu da okudu kendisi. Ve bunun yüzünden Timur cevap gelmeyince sinirlendi ve artık Sivas'ı işgal edip yağmalamıştı. Ve Timur mektubunu yazdı. Birinci mektup. Timur. Başlayalım o zaman mektuplara.
Rum diyarında şehzade olan Yıldırım Bayezid, bil ki biz kudret ve iktidarımızla insanlık aleminin en büyük kısmını tebaamız haline getirmiş bir hükümdarız. Bu görünmemiş işi tek başımıza yaptık. Senin gibi babamızdan ülkeler miras almış değiliz. Aklını başına topla ve Kara Yusuf'la Ahmet Celayir'i topraklarından kov. Kara Yusuf'la Ahmet Celayir'den bahsedecek olursak, o konuya gelecek olursak, bu konuyu size çok güzel bir şekilde açıklamak istiyorum. Timur'un fethettiği topraklardaki o devletin yöneticileri, Timur onları geri istiyor. Aslında savaşın çıkmasının nedeni de budur. Devam edelim mektubumuza. Onları topraklarından kov. Emirlerimize karşı gelen hükümdarların akıbetini duymuş olsan gerekir. Siz de o hükümdarlar arasına girmekten sakının, dedi Timur. Birinci mektup, Sultan Beyazıt'ın birinci mektubu da şöylesidir. Ey ihtiyar köpek! Tekfur kafirlerinden daha şiddetli kafirsin. Mektubunda bizi korkutmak ve hile ile bizi kandırmak istemişsin. Osmanlı sultanlarını acem padişahlara benzetme. Osmanlı askerleri de ne Kıpçak ülkesi Tatarı gibi sıradan insanlar ne de Hint toplulukları gibi başıboş, sere serpe avare kalabalıklar değildir. Osmanlı askerleri Irak ve Horasan askerleri gibi hamiyetsiz ve perişan olmayacak kadar onurlu askerlerdir. Yine sen Osmanlı askerlerini Memlük askerlerine de benzetmeyesin. Bu mektup eline geçtikten sonra savaş meydanında her kim ki gelemeyip karşına çıkarsa onun eşi 3 talaklı kendisinden boş olsun. Gelmeyip karşına kaçarsa. Ve Timur'un ikinci mektubuna sizlerle birlikte bakalım. Gerçekten bu mektuplar konusu beni çok zevkli bir konu aldırıyor savaşa. Ve arkadaşlar ben bu mektupları ve kaynakları Yıldırım Beyazıt size gösterdiğim eski model çizgi romanlardan, eski videolarımdaki çizgi romanlardan bakabilirsiniz. Bir de yakın zamanda tanıtım videosu gelecek. Kumandan serisinden Yıldırım Beyazıt kitabından aldım bu kaynakları arkadaşlar. Ve Timur'un ikinci mektubuna geçelim. Gerçekten çok güzel mektuplar diyelim. Savaşı anlamak için bu mektuplarda gerçekten dikkatlice bakmak gerek. Ve Timur'un ikinci mektubu. Sen kendini Allah yolunda cihad eden, bizi ise haksız yere kan döken bir kafir ve beni yetme bir savaşçı saymışsın. Bil ki ben 40 yıla yakın bir süredir nefsimi cihada adamışım. Bu cihatlar sonunda kaleler ve ülkeler fethederek beldeleri kurtarmakla meşgulüm. Kaldı ki bu halim dünden daha açık ve kesindir. Bu mücadeleler esnasında çok sayıda kişi bize itaat etmiş ve yolumuzda canlarını feda etmiştir. Siz ne için bize hizmet etmekten kaçıyor, sevgi göstermiyorsun? Hem yaşça da senden büyük durumdayım. Bugüne kadar herhangi bir tarafa gittiysem Kısa sürede orayı ele geçirdim. Sivas'ı da kısa zamanda elde ettim. Sen Malatya'yı muhasara ettin. 4 ay elde edemedim ve geri dönmek zorunda kaldım. Ve bu Sivas'ı Timur diye ele geçirdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve Sultan Malatya'yı bu yeri Sultan Yıldırım Beyazıt 4 ay muhasara etti ama alamadı ve bu mektupta onunla alakalı şeyler var. Akıl yolundan uzak sözlere cesaret etme. Kaldı ki Sivas'ta ele geçirdiğim adamlarınızdan durumunu anlamış haldeyim. Dolayısıyla pek çok Müslümanı rencide etmek, han ve mallarını harap etmek uygun görülmemiştir. Bu sebeptendir ki güzel cevap vermeyi yüksek bir iş olarak bil, ülkeni harap etmekten kurtarmış olursun. Bizimle anlaşma yoluna döner. Özür dileyen bir ifade ile cevap verirsen aramızda dostluk ve sevgi olur. Böylece Frank kafirine fırsat vermemiş olur. Biz de Sivas'tan çekilerek geri döneriz. Bizim niyetimiz ve meylimiz sizi zayıf düşürerek meşgul etmek, böylece düşürerek meşgul etmek, böylece keferi dinine yardım etmek değildir. Bizi ve askerimizi kafir, dinsiz, sapık, itihatlı mezhep sahibi ve çirkin adaletli bulunmakta itham etme. Biz askerimiz babadan ataya Müslüman ve Müslüman çocuklardır. Niçin hidayete layık olmasınlar? Kaldı ki Osmanlı askerleri çoğunlukla kafirlerden devşirme olduğu açıktır. Davamız cihangirlik olup saltanatımız adına hutbeler okunmaktadır. Sikkeler basılır. Müslümanların lideri olduğumuzda şüphe yoktur. Bizim soyumuz İlhan-ı Alişan'a yani Moğollara ulaşmaktadır. Eğer samimi selamımızla beraber iyi ifadeler içeren mektubun yüz gelirse her iki taraf arasında yumuşama ve sevgi peyda olur. Aksi halde kılıç ortaya çıkınca kaleme yer kalmaz ve selam. Ve Yıldırım Beyazıt'ın ikinci mektubuna geçelim. Böyle biz mektupları okursak video çok uzayacak ama mektupları okumak gerçekten çok detaylı. Bunun için siz Kumandan Yıldırım Beyazıt kitabını alın arkadaşlar. Orada gerçekten detaylı bir şekilde anlatmış. İkinci mektubun, Sultan Beyazıt'ın ikinci mektubunu okuyup bitiriyoruz bu mektupları. Zamanın cihanı sultanı olan Timur. Timur Köregen, damat, Sivas'a gelip yerleşmeyi bizim Tebriz'e yöneldiğimize benzeterek tuhaf kıyaslamada bulunmuşsun. Kaldı ki biz Kefe'den Şirvan'a varıp o ülkeye asker çıkarsak kim mani olabilir? Kıpçak halkı sizden bıkıp usandığı için bizimle beraber olmayı tercih etmektedir. Malatya ve Sinop hususundaki iddianız da doğru değildir. Bazı sebeplerden dolayı muhasaradan vazgeçilmiştir. Yoksa bizim askerimizin azlığı ve sizin askerinizin çokluğundan dolayı olmamıştır.
Kastamonu ve Karaman hakimlerinin inatları ve o sırada fırsat bulup bazı vilayetlerimize saldırmaları bizim Malatya ve Sinop'taki muhasarayı kaldırmamıza zaruri kılmıştır. İyi bil ki Atam Ertuğrul Han 300 kadar gazisiyle beraber Moğol hükümdarı Hülagü Han Tatar'ından 10.000 Tatar'a vurup Alaaddin Keykubad'a galip gelenleri mağlup etmiştir. Bundan sonra devlet idare etme şerefine nail olmuş, hilat kendisine verilerek Allah'ın lütfu ile Ali Selçuk'un Selçukluların yerine idareyi elde tutması ve işlem başkaldırmaya olmamıştır. Osman Bey'in ilk cülûsundan itibaren dört tarafında bulunan kafirlerle gece gündüz 200 binden fazla askeriyle cihat etmiştir. Bu saltanat yıldızımız bugün dördüncü tabakaya erişmiş ve şimdiye kadar fethettiğimiz kale ve kasabaların kıyısı geçmiş sultanların haline geçmesi dahi mümkün olmamıştır gibi mektuplaşmalar yaşandı arkadaşlar ve bu mektuplar gerçekten çok şeyli oldu. Yani nasıl diyelim, şiddetli oldu. Birbirlerine karşı bir sürü hakaret yaptılar. Ve savaştan sonra size güzel bir şey anlatmak istiyorum. Bu Timur'un savaş kazanmasında önemli bir şey arkadaşlar. Siz de bunu duyunca gerçekten şok olacaksınız. Videomuz neredeyse 15 dakika ya da 20 dakika olacak ve bizim klasik video zamanımız olacak. Ve bu videoda gerçekten çok zevk alacaksınız. Çünkü haritada anlatıyoruz. Bir de çok detaylı anlatıyoruz. Bunun için sizlerden bir 8 like ya da 6 like bekliyorum arkadaşlar. Bu arada like'larımız düştü. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kanalımızı beğendiyseniz. Ve Sultan'ın savaşa geçelim. Yani Çubuk Ovası Savaşı'na geçelim. İki tarafta Çubuk Ovası'nda karşılaşmıştı. Çubuk Ovası kan ağlıyordu. Anadolu'nun yanık yürekleri savaş ateşiyle kavruluyor. Her an yaklaşmakta olan büyük bir yangın tüm Anadolu semalarını kaplıyordu. Sonunda olmuş da olacak olan, kendini İlhanlıların devamı ve Cengiz Han'ın torunu olarak gören Timurlenk, ta Hindistan'dan Anadolu'ya kadar olan koskoca bir bölgeden topladığı devasa bir orduyla Osmanlı'nın kapısına dayanmıştı. Tam 140 bin kişilik bir koca orduyla gelmişti Timur. Emri altında yaklaşık 20 sultanlıktan asker toplamış, dahası Hindistan'dan 32 savaş fili getirmişti. Bu filler dev cüsseleriyle ve vahşi tabiatlarıyla dehşet saçıyorlar. Dahası tüm vücutlarını kaplayan zırhları ve dişlerine takılan dev kılıçlarıyla korkunç bürünüme geliyorlardı. Ve arkadaşlar savaştan önce şöyle bir şey oldu. Savaşın Kayseri'de olması beklenirken, burada olması beklenirken Timur 140 bin kişilik ordusuyla şu gördüğünüz çizgili sınırlardan geçerek bir anda Ankara'yı kuşatma altına aldı ve gerçekten beklenmeyen bir şeydi bu.
Yıldırım Beyazıt gerçekten Divan ve Yıldırım Beyazıt buna çok şaşırmıştı ve dediler ki bu Timur nasıl 140 binlik kişilik ordusuyla ve dev filleriyle bizim yanımızdan bir ses çıkarmadan dahi geçti. Bu imkansız diyerek orduyu ikiye böldüler gibi şey yaptılar, teori yaptılar. Bazıları bazı ordunun yarısı şuradan geçti, bazı ordunun da şuralardan geçtiği rivayet edilir Yıldırım Beyazıt zamanında. Son günlerde garip rüyalar görüyordu Sultan Yıldırım Beyazıt. Rüyasında topal bir devle savaşıyor ama o tam devi alt edeceği zaman sırtından bir ihanet hançeri yiyordu. Dev Beyazıt o güçlü ellerine alıyor ve adeta tüm kemiklerini çatır çatır kıracasına sıkıyordu. Yatağında kanter içinde uyanıyordu Yıldırım Beyazıt. Her seferinde hayırdır inşallah diyor ve kendisini sefere verip gördüğü korkunç kabusu unutmaya çalışıyordu. Yanında dört şehzadesini de getirmişti Beyazıt. Ola ki er meydanında şehit düşersem oğullarım sancağı yere düşürmesinler demiş ve her şehzadesini bir birliğin başına geçirmişti. Timur'un Ankara'da karşılamak istiyordu Yıldırım. Ankara'da otağını kurup savaş öncesi sertibat almayı düşünüyordu. Ankara'ya varınca Kara Tatarlardan bazı akıncılar karşıladı Beyazıt'ın. Savaş meydanında Yıldırım Beyazıt'ı ihanet eden Tatarlar. Evet, ben size anlatmıştım o Yıldırım Beyazıt'ın diyorum, Timur'un geçişini. Ve öbür konuya geçelim. Timur Beyazıt'ı en az birkaç gün sonra beklerken Beyazıt Çubuk Ovası'nda dayanık bir halde yakalanmıştı Timur ordusunun. Bu konuyu anlatacak olursak, detaylı anlatacak olursak gelelim bu konuya. Yıldırım Bayezid'i Timur bir iki gün sonra bekliyordu ve Yıldırım Bayezid ani bir şekilde gelerek Timur'u şaşırttı. Timur da o anda Hazreti Allah'a dualar etmeye başladı. Allah'ım sen bana yardım et, Allah'ım sen orduma şey yap diye. Savaş öncesinde Yıldırım Beyazıt'a bir teklif sunulmuştu. Onlara baskın yapalım hünkârım diye. Ama Yıldırım Beyazıt bunu şiddetle reddetti. Bizim yöremizde öyle bir şey yoktur. Biz düşmanı kılıçla karşılarız, kılıçla yeneriz dedi. Ve aniden baskın yaptılar. Baskın yaptılar derken yani baskın yapacak gibi bir şeydiler. Vezirler yine teklif etti. Yine Yıldırım Beyazıt kabul etmedi ve erce savaşacağız, kılıçlarını alsınlar, beklesinler dediler.
Tüm bunların dışında sağ ve sol kanatlarda ihtiyat kuvvetleri koymuştu Beyazıt. Bu arada hemen detaylı anlatalım. Timur'un ordusu tam anlamıyla savaşa hazır olunca harekete geçti Yıldırım Beyazıt. Ordusunun başına geçip Akköy'e ilanını şaha kaldırdı. Akıncıları, azapları ve yeniçerileri arkasına alıp hızla at sürdü Çubuk Ovası'na. İşte gidiyordu şanlı ordu. Kendisinden 55 bin kişilik daha büyük bir orduya karşı cesaretle yürüyordu. Merkez kuvvetlerinin başında Beyazıt vardı. Dahası yanında Sadrazam Çandarlı Ali Paşa, İsa Çelebi, Musa Çelebi, Mustafa Çelebi bulunuyordu. Sol kanatta daha evvel başarılarıyla göz dolduran Süleyman Çelebi ve onun emrindeki Rumeli birlikleri bulunuyor. Sağ kanatta ise emrindeki Anadolu kuvvetleriyle Vezir Kara Timurtaş Paşa ilerliyordu. Mehmet Çelebi ihtiyat kuvvetlerinin yani kuvvetlerin arkasında savaşta olası bir sıkışıklık, olası bir kötülük olursa arkadan desteğe gelecekti. Sırplar da gelmişti ve Tatarlar da gelmişti savaş meydanına. Sırplar zaten Osmanlı'ya bağlı bir devlet olarak yaşıyordu o zamanlar. Tatarlar da zaten Ankara'da karşılaşmıştı Yıldırım Beyazıt. Onlardan aldım. Moğollarla ırk olan bağı, Tatarların Moğollarla ırk olan bağı biraz korkutuyordu Yıldırım Beyazıt'ı. Hadi bir ihanet ederlerse diyor korkuyordu. Ama yine de Yıldırım Beyazıt cesurca atıldı ileriye. Timur'un ordusu Osmanlı ordusuna göre çok daha görkemli görünüyordu. Zira çeşit çeşit libaslara bürünmüş 140 bin savaşçı Çubuk Ovası'nda tarafını bir tamamen kapatıyordu. Mızraklar adeta demir bir ormanı andırıyor. Ordunun elindeki filler görünümleri ve bağırışlarıyla dehşet saçıyorlardı. Ve Yıldırım Beyazıt fillerine demir zırh takmıştı. Merkez güçlerinin başında Timur vardı. Topal ayağına rağmen atının üzerine dimdik dikilmiş ve altın işlemeli miğferini kafasına dikmişti. Ordusunun sağ kanadına Miranşah, sol kanadına ise Şahruh Mirza ve Halil Sultan isimli komutan ediyordu. Harizm ve Mavra Nehir'den getirilen ihtiyat kuvvetlerinin başında ise Pir Muhammed ve İskender Mirza bulunuyordu. Ayrıca Sultan Yıldırım Beyazıt'tan kaçan Sarıhanoğulları, Germiyanoğulları, Aydınoğulları ve Menteşoğulları gibi daha evvel Beyazıt'a yenilen ve Timur'a sığınan beyler elindeki beylik güçleriyle sağ kanadın en önünde bulunuyorlardı. Ve savaştan önce şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Savaşın belki de bu en önemli sırrıdır. Timur gelirken bir medreseye uğramıştır. Bu medresede talebeler okuyordu ve halının çırpılmasını ister arkadaşlar. Bu halının çırpılması sonucunda talebelerin tozları Timur'un askerlerine gelir. Timur'a manevi bir şey gelir ve Timur böyle kendine Timur Hazreti Allah'a çok bağlı bir kişidir. Bu yüzden savaşı kazanmıştır manevi yönünden.
Yıldırım Beyazıt zamanında kanunlar çıkarmasına rağmen Yıldırım Beyazıt o zamanlarda biraz kötü alışkanlıklar artmış, rüşvet artmıştı ve Yıldırım Beyazıt ayrıcalıkla kendi ordusuna, yani kendine çok güveniyordu. Benim ordumun karşısında kim durabilir? Benim ordumun karşısında hiç kimse duramaz gibi sözler ederek kendini büyütüyordu ve savaş başlamış oldu. O iki büyük, dünyanın iki büyük ordusu Çubuk Ovası'nda karşılaştılar. Ve filler Yıldırım Beyazıt'ın ordusuna çok kayıp verdirdi. Ama Yıldırım Beyazıt 32 fili Osmanlı ordusu aşmıştı, 32 fili. Ve son güçleriyle Timur'un ordusuna saldırmaya başladılar. Ve beklenmedik bir şey oldu. Arkadaki Tatar okçuları Sultan Yıldırım Beyazıt'a ihanet etmiş ve Sultan Yıldırım Beyazıt'a saldırmaya ve oklamaya başlamışlardı. Yıldırım Beyazıt bu durum karşısında ne yapacağını bilememiş ve şehzadeleri de bu durumdan 1-2 saat sonra da savaş meydanından kaçıp ayrılmışlardır. Ve Yıldırım Beyazıt bir tepeye kadar dayanmış. O tepede 300 kadar yeniçeriyle saldırmıştır. Timur'un ordusuna ağır kayıplar verdirmiştir orada. Sonunda atından düşmüş ve yakalanmıştır. Timur da ona iyi davranmıştır arkadaşlar. Kötü davrandı gibi bir şey yok. Ve Yıldırım Beyazıt kendiliğinden öldü. Yani bir hastalığından öldü. Yüzünde zehir vardı. İçmek doğru değildir. İçti. Yani o rivayet doğru değildir. Kendiliğinden, hastalığından her insanın olduğu gibi öldü arkadaşlar. Ve Anadolu artık büyük bir kargaşaya girdi. Her devlet bağımsızlığını ilan etti. Ve bu durumda böyle arkadaşlar Timur yani, ama Timur işgal etmedi Anadolu'yu. Beylikleri geri bıraktı ve geride 11 yıllık sürecek olan Fetret Devri başladı. Bu arada Fetret Devri'nin videosu harika bir şekilde gelecek. O videonun da hızlıca gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün size Timur'la Yıldırım Beyazıt'ın savaşını en iyi şekilde anlatmaya çalıştım. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.